Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde hemen şöyle Smolder'ı banlayarak başlayalım.
Ne yaptım ki ya?
Mavi tarafta top lane oynuyoruz. Bakalım ne oynayacağız, ne pickleyeceğiz, inanın bir planım yok. Rakip picklese ona göre tercihimi yapacağım. Dostlar vallahi birazcık boğazım ağrıyor biliyor musunuz? İnşallah hasta olmam. Videosuz kalmak istemiyorum. Daha çok çekmem gereken video var. O yüzden biraz stok yapmam lazım şu an hastalanmadan önce. Umarım bugün güzel videolar çıkar diyelim. En son şu an videosunu izlediyseniz ondan sonraki dördüncü oyundayız arkadaşlar. Maalesef iki tane çöp video çıktı bizim için. Çok güzel de win oldu aslında ama adam bana camp kurmayı tercih etti. Oyun oynatmadılar. Ondan sonra ben oyunu taşıdım sinirlenip. Normalde videodaydım. Videoyu durdurup maçı taşıdım. Keyfim yerine geldi. Peki bugün ne oynayacağız? Dostlar karşımızda ne olduğunu bilmiyoruz. Kör pick atacağız. Takımda 2 AP, 2 AD var. Şöyle bakalım arkadaşlar, çok kırılgan hedefler var, bir şey değil mi? Bir Riven oynayasım geldi şimdiden niyeyse. Bir Riven'ı pickliyorum. Bakalım karşımıza kim gelecek? Çünkü Warwick'e karşı güzel pickler var. Aa, bende güzel bir Riven kostüm varmış. Tahm Kench tatsız oldu. Yani top'ta Tahm Kench olacağını bilseydim Riven picklemezdim. Birazcık o konuda sıkıntılarımız var. Ignite yerine ışınlanma alsam acaba? Hani teamfight'lar oynamak için. Çünkü Tahm Kench teamfight'ta da kuvvetli değildir. Ben de hani 1v1'de Tahm Kench erken level'da kesebilirim. Kararsın. Ignite kalsın şimdilik. Bir bunu alalım. Buradan tahrip girelim. Bir de can iyileştirme kalkan ekstra alalım. Burası tatlı. Bir de cooldown gireyim. Oyuna hızlıca bir giriş yaptık. Bir takasa gireriz bol bol muhtemelen. O yüzden de geldim.
Ruhumu kaybetmedim.
Doran kalkan aldım. Koridorda kalmak istiyorum. Şimdi dostlar hani Tahm Kench'e karşı nasıl oynamalısınız? Bu adam belli bir nokta çok scale oluyor. Ve 1v1 gerçekten çok kuvvetli de Tahm Kench'in. Hani böyle hani durdurulamaz 1v1'lerden birisine sahip. O yüzden de gir çık gir çık oynamak bizim için çok verimli olacaktır. Hani all-in atabiliyor olmamız gerekiyor normalde. Tahm Kench'i bu şekilde eritebilirsiniz ama hani all-in atabilecek bir char olmam için işte Trundle oynamam lazım, Warwick oynamam lazım. Adam Warwick pickledi. Ben normalde top'ta Warwick oynamayı planlıyordum ama maalesef başaramadık. O yüzden de artık Riven'ı picklemiş olduk kör pick olarak. Ben sevdiğim char'lardan birisi Riven, uzun süredir oynamıyordum bu arada. Eski OTP char'larımdan hani bilmeyenler için gerçekten karakter çok hakimimdir ama yıllardır oynamıyorum yani, bayağı da soğudum. Sadece belli bir süre antrenman yapmam lazım eski formuma kavuşabilmek için. Benim hayatımda ilk elmasa çıktığım char Riven'dır. O yüzden de ben de yer her zaman başka, yani wallpaper'ımdan bile anlayabilirsiniz aslında. Şimdi dostlar remake mi olacak yoksa? Ha, tamam, itemler alınmış. Tahm Kench'e karşı nasıl oynamalıyız? Kesinlikle ve kesinlikle cana oranla vuran bir karakter alabilirsiniz. Böyle bir karakter top'ta çok fazla yok. Trundle bir tercihtir. Çünkü hem canını, azami canı kırarsınız hem de tanklığını alırsınız adamın ve devamlı hasarınız var. Bunun yanına işte Olaf eklenebilir, Warwick eklenebilir. Mahvolmuş kasan bütün char'lar eklenebilir ve ilk iteminiz genellikle mahvolmuş olmalı.
Kendi yönümü belirledim.
Tabii ki Riven'da böyle bir durum söz konusu değil. İlk eşyamız kararma ve Ionia çizmeleri olacak. Hele ki kararmanın bu kadar güçlü olduğu bir pozisyondayken. Şu anda dostlar oyundaki en güçlü itemlerden birisi, bilginiz olsun kararma için. Hatta Halpern bunun videosunu yaptı. Kanalına bir ziyaret edip bakabilirsiniz. Bizden de selam yollarsınız.
Zorbaya zorbalıkla cevap.
O minyonu alamadım. Adamla Q yedim. Kötü bir takas oldu bizim için. Adamın Q'su yokken şöyle bir güzel bir takas elde edebilirim. Tamam, Q'su dönmemesi lazım. Aynen, o Q'yu yemezsem sıkıntı yok. 20 takasına okey. Ama Q yerseniz Tahm Kench'e karşı bir şey yapamazsınız. At Q'nu. Süper. Gel şimdi buraya. Tamamdır. Keser miyim emin değilim. Ignite düz vuruş. Peki. Keser miyim emin değilim demiştim. O yüzden onun üstüne gitmek istemedim. Adam da geldi hata yaptı. Ölmeyecek mi?
Diyebileceğim çok bir şey yok dostlar. Unlucky.
Daha yüce bir amaç için.
Adam da 2 level oldu. Şimdi kalkanı gelecek. Bu bayağı unlucky'ydi bu arada. Adam zaten ölecekti yani bildiğin. Ölmedi. Yapacak bir şey yok. Hayata tutun herif. Ben de kalkan var, o yüzden sıkıntı yok. O pot bastı, ben de potumu basacağım. Koridorda kalmak istiyorum. Hemen şöyle bir ufak takasa girelim.
Nereye ilerliyor?
Gayet güzel. Minyonlar nasıl oynamamız lazım? Bu adam bize Q atmamalı. Çünkü Q attığında hem çok yüksek hasar vuruyor hem de can yeniliyor. Unutmayın. Adam flash'ı yok mu? Flash attı mı bu herif? Atmadı değil mi daha? Adam 3 olursa sıkıntı. O yüzden erkenden tamam da güzel. Flash'ını aldık.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Hemen bir geri dön. Q bas. Tamam, senin Q'un yok değil mi? Q'un yok aynen. Bu adamı keseceğiz bu arada ama Warwick bana gelebilir. Ki muhtemelen gelecek. Tam düz vuruş. Q çiçek. First Blood'ı aldık. Warwick gelirse Warwick'i kesebilirim skill'lerim dönerse. Ama canım %50'nin altında olduğu için tabi biraz sıkıntı olabilir bizim için.
Uzun zamandır yollarda.
Dur bakalım. Şimdi şöyle bir burayı ittirdik. Hemen resetimizi alamıyoruz. Tamam. Hemen bir geri doğru eli kaçalım. Ah, slow verdiği için E yiyeceğim. Koş oğlum ve şey. Ah. W falan dönseydi olurdu da adam Q'ya basılı tutmayı tercih etti. Onu yapmasaydı iyiydi. Sıkıntı yok gene de. Şuradan hemen iki tane uzun kılıcımızı... Ya da dur. Kazma alabiliyor muyum?
Ellerim kan.
İki tane uzun kılıç alırsam kaç gold kalıyor? Bir tane ward şunu alalım, tamam. Böyle daha okey. Niye şimdi 5 hasar eksik kastım dostlar ama iksir alabildim. Böylelikle koridorda daha uzun süre kalabileceğim bu adama karşı. O yüzden okey. Hemen koridora gidelim. Erken seviyelerde bu adamı kestik kestik. Kesemedik zaten belli bir noktadan sonra asla kesemeyeceğiz. O yüzden de TP alayım demiştim hatta.
Geçmişin yükü.
Ama sıkıntı yok yani scale olmam için güzel bir araç Ignite. Çünkü bu adamı eritebileceğim herhangi bir eşya oyunda maalesef yok. Can kasacak sonuçta. Yani Riven'la yok daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Mahvolmuş var ama Riven'la ne işiniz var mahvolmuşla yani. Hemen arkaya atladık. Bir de Q patlatayım, değmedi.
Diğerleri gibi.
Sıkıntı yok. Bana Q atmak isteyebilir, o yüzden minyon arasında oynuyorum. Böyle Tahm Kench'ten bodozlama kaçmayın arkadaşlar. Yani şu an mesela yaptığımı yapmamanız. Oha ama. Öyle bir dil mi var lan? Neyse abi, bu arada hitbox'ı şu kadar fazla arkadaşlar bu karakterin. O biraz canımı sıkıyor. Şu arabalı minyon almam lazım. Seninle bir takasa girebiliriz. Okey. Minyonlar arasında seninle savaşırım. Evet. Yenilmezim tetiklendi. Okey. Q yememek için bakın minyonlar arasında oynuyorum. Şımarmıyorum. Aynen. Q de yemedim. Öldü. Kötü oyun. Yani o Q'yu bana atamazsan beni kesemezsin. Bu kadar basit. Çok kötü oyun. Benden de güzel oynama şimdi. Allah var. Siz de seyrettiniz şimdi. Nasıl oynadık baba? Allah'ını severseniz. Şuraya bir girelim. Bir CC basalım. Tamamdır. Burayı ittirmem lazım acilen. Çünkü bir sonraki wave arabalı. Hızlıca pushlamam gerekiyor burayı. İşte genelde abi Tahm Kench'ler şey zannediyor.
Rüyalarından var.
Kendi ölümsüz zannediyor. O minyonu nasıl kaçırdım ben ya? Şurayı pushladık. Şunu da alayım. Alayım mı onu? Aldım. Nice. Kendi ölümsüz zannediyorlar abi Tahm Kench'ler. Sanki o Q'yu attınca hep tutacakmış gibi. Yahut karşıdaki insan hiç minyon arasında oynayamaz ve o Q'yu dodge'layamazmış gibi. Büyük hata. Kazmamızı aldık.
Ruhumu kaybetmedim.
Çiçek. Şu an bu arada hard güçlüyüm, onu da söyleyeyim de. Biraz minyon kesmem lazım sadece. Ama ona da müsaade etmiyor. Aldığımız kill'le onu zaten tolere ediyoruz. O yüzden sıkıntı değil. Riven'da birazcık farmdan ziyade kill'i oynamak benim her zaman çok keyif aldığım bir şey. Onu da söyleyebilirim. Erkenden kararımı bitirmek için gidip bot almıyorum. Normalde Ionia çizmeleri Riven'da en sevdiğim eşyadır. Ama takdir edersiniz ki kararma hala da çok güçlü. Niye kasmayayım? Bu adam 6 level oldu. All-in atarsam tekleme ihtimalim düşük. Çünkü 2 tane can eşyası var üzerinde ve 1600 canı var abi adamın. Büyük sıkıntı bizim için. Ama yenilmezimiz olduğu için uzun savaşlarda güçlüyüz.
Aa, adam Q'yu kaçırdı. Gel buraya. Yani Q'yu kaçırdı gibi arkadaşlar böyle takasa girebilirsiniz. Tahm Kench'in hasarı düz vuruşla değil Q'yladır, unutmayın. Hem can çeker hem hasar vurur. O yüzden her Q kaçırdığında bu adam bir dayak yiyecek ufak. Bir Q daha kaçırırsa all-in atarım.
Sözün bittiği yer.
Tamamdır. Demiştim zaten. Demiştim yani. Direkt hatta söyledim. O anında gerçekleşti. Hiç konuşma fırsatı olmadı. Tahm Kench son derece kötü oynuyor. Yani bu şey ya. Tahm Kench al kanka kasarsın topta. Ezersin herkesi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tahm Kench öyle kolay bir char değil. Ne? Play more like... Yani ciddi misin? Tahm Kench şey istiyor.
Kaybettiğim
Sağ kliğe bırakalım. Karşılıklı olarak. Hadi kim keserse. Tilki. O zaman ölümcül tempo alsaydın koçum. Hemen bir tahrip patlatayım şuraya. Çok mobil olduğum için bu hareketi yapıyorum. Yani koridora geliş hızım zaten çok hızlı benim. Riven'dan dolayı. Hemen şunu patlattım. Q ile çıktım. E ile dışarıya. Let's go. Buna bir stratejik oynamak diyoruz bu arada. Tahm Kench gibi düşünenlere karşı dostlar kesinlikle ve kesinlikle taviz vermeyin. Master Yi oynuyor. Sağ klik basıyor. Liga... Mal mısın oğlum sen? Sen oyna o zaman madem bu kadar güçlüyse. Mesela o geçen işte o bahsettiğim Trundle oyunda da dostlar adamın içinden geçtim. Adam şey diyor, iğrenç bir oyun tarzım var falan yazıyor bana. Ne yapıyorum biliyor musunuz çünkü?
Mücadele var.
Sadece gidiyorum şurada minyon ittiriyorum. Herkesi üstüme çekiyorum. Mid'e gidip inhibitor alıyorum. Ondan sonra şey top'a yapıyorum. Böyle koşuyorum sürekli peşinde gezdiriyorum. Takım ejder alıyor, baron oluyor falan. Tilt oldu rakip. Strateji arkadaşlar, bu oyun strateji oyunu. Ben niye bodozlama oynayayım ki? Koridora git, minyon kes, adamla savaş. Ölürsen öl, kesersen kes.
Uzun zamandır yollar
Hayır. Bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bu normları yıkın kafanızda. Master Yi kolay bir char değildir. Sağ klik karakteri değildir. Doğru oynandığında çok güzel işler yapar. Kötü oynandığında rezalettir. O yüzden de madem o kadar kolaysa lütfen alın Master'a challenge olun. Çok merak ediyorum nasıl olacaksınız. Çok merak ediyorum. Seve seve deneyebiliriz. Güzel de bir challenge olur benim için. Seve seve milleti rezil etmeye bayılırım böyle şeylerde. Tamam, şu minyon alabilecek miyim? Gold sesi böyle ding kulağımda çınladı. Warwick 3-1. Bir top'a geldi kanka. Seni bir keselim ya Warwick. Q'nu attın. Gel bakalım gene takasa girelim. Tamamdır. Kombomuzu attık. Geri çıktık. Çok klasik bir oyun tarzı. Ezber. Çünkü Tahm Kench ezber oynuyor. Ben de ezber oynuyorum. Q kaçırırsan ölürsün kanka. Bu kadar basit. Q yine kaçırdı. O yüzden bir takas isteyeceğim. Evet, minyon arkasına kaçtım. Gel bakalım. Tamam, vur kanka bana.
zorbaya zorbalıkla cevap.
Ulti açtı. Okey.
Bu yanlarına kalmamalı.
Vay, elimi kaldıramıyorum. O nasıl bir slow? Benim saldırımı mı kırıyor bu çocuk? Oynayamadım. Olsun. Bunun şeyi yok bu arada çocuğun.
Amacının farkındayım.
Aa! Neyse. Yine de toparladım Allah'tan. Q'yu minyon attı ya çar. Aptal. Neyse sıkıntı yok. My bad. Ben herhalde bir klik yanlış mı attım artık nedir? Kalkan özellikle basmadım arkadaşlar. Çünkü dive girecektim zaten. Hemen Q atıp kaçabilir miyim?
Geçmişin yükü.
Hemen bir CC de koysam buna. Ömürlük kaçarım bu adamdan ya. Ah! Maalesef Q'su döndü. Shutdown verdik. Tatsız zaten çok güçlüydü. O yüzden birazcık canım sıkıldı ama yine sıkıntı mı çok değil yani. Biz bu adamı kesmeye devam edeceğiz. Kararma bitti. Eğer bu çocuk tank olmayı bekleseydi ben bu adamı asla kesemezdim. Şu an 0-4 gitmesi tamamen kendi hatası. Bir tane ward'umuz, her şeyimiz var ya. Direkt çıkalım. 200 altın fazlamız var. Yapacak bir şey yok. Hemen koridora gidelim. Bir tane Tiamat eşyası almam lazım şu anda.
Nereye ilerliyor?
Yani Tiamat'la birleşen bir eşya yani. Hem koridoru pushlayabilmek için hem de kombomu tamamlıyor arkadaşlar. Riven'ın 6. skill'i gibidir. Mükemmel bir yetenektir. Yani Tiamat'ın olduğu herhangi bir combo. Eski Tiamat böyle değildi mesela. Yeni sezonda eski Tiamat geri döndü. O yüzden çok mutluyum. Burada ne yapıyorlar? İtikatsız mı yapıyorlar? Yani ya vahşi ya itikatsız. İtikatsız ikisi de iş yapar ya. Şu an bilemiyorum hangisi olduğunu ama.
Gerekli sağ.
Tamam, şöyle üzerimize bir alalım. Hepsinin skill'lerimizi içindeyken basalım. Çiçek. Hydra olsa mesela şu an bunları vurmayacaktım. O auto atakları yapmayacaktık. Güzel olacaktı. Kurtçuk mu oluyor burada, ne oluyor? Tahm Kench. Hemen arkaya doğru Q.
Hatalarından ders.
Şöyle bir tersi doğru Q. Atmayacağım Q. Senin Q'un yok mu lan? Aa, Q kaçırdı. Ignite koydum. Senin flash'ın da yok. Gel öldü. Ah! Adam W'si olduğunu unuttum. Ignite kötü kullandım. Ama sıkıntı yok. Bu adamı ben yine dive'da keserim. Ultimin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Yoksa saldırırdım şu an çoktan üstüne. Q'yu kullandı.
Artık gözüm açıldı.
Bu arada harbiden bu adama Q yiyince bir elim kalkmıyor arkadaşlar.
Şüphelerini geride bırak.
Kaçıncı oldu be Warwick? He? Hemen bir sana CC. Senin ultin var mı? Tamamdır, ultisi yokmuş, gayet güzel. Hemen şurada resetimizi alalım. Bir dahakine Warwick'e hazırlık yapacağım. Bir can çalma lazım bana dostlar. Acilinden. O yüzden vahşi hydra yapacağım. Hani bu oyunda Tahm Kench kestikten sonra benim Warwick'e dönüp kesmem gerekiyor. Bu adam beni salmayacak belli ki.
Anlasın.
25 gold beklenir mi? Beklenebilir aslında. Çünkü Ward'un falan var zaten. Kararlası canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Uzun kılıcı alıp çıkacağım direkt. Takım ne durumda? Daha takımımızın Sylas'la kasılmış. Bu maç dümdüz free win arkadaşlar. Tahm Kench'e karşı matchup'ı göstermiş oldum. Benim için çok güzel oldu ama tamamen Tahm Kench'in hatası yani gördünüz.
Kendi yönünü belirle.
Minyonlar arasında oynarsa rakibiniz Tahm Kench'le böyle patates oluyorsunuz. O yüzden de zannetmeyin yani böyle o Tahm Kench çok güçlü 1v1'de. Evet güçlü ama koşula bağlı. Her karakter gibi. Warwick çok güçlü ama rakibin canı %50'nin altındaysa ya da karşıda ağır yara yoksa. Voli çok güçlü, karşıda ağır yara yoksa. Karşı taraf skill'ler atıp kaçmıyorsa.
Uzun yollardayım.
Anlatabildim mi? Hani o belirli şartlar var. Onları karşılamadığınız zaman çok güçlü diye bir şey yok. Her karakter çok güçlü, o mantıklı. Vi geliyor, Sylas geliyor. Tamamdır. W bekliyorum adam W atsın diye. Ama yani bizimkiler skill'lerini düz giden adama kaçırdığı için tatsız oldu. Hemen gelin buraya alalım kuleyi istiyorsanız diyeceğim ama çok... Tamam peki. Bence gereksiz bir gankti. Warwick top bot da. Hemen E ile çıkalım. Tık. Düz vuruş. Geri geldim. Bu arada sen... Kanka yapma şu hareketi ya.
Ellerim kanıyor.
Hemen şöyle geri doğru çıkıyorum. Ult bu arada şey bait'i güzel bait yani kule altı bait'i ama ultimin önünde yine keseceğim seni. Ultin yok artık. Q'sunu boşaltması lazım yani klasik taktik. Bakalım bir erik merik var mı? Bir ufak dolaşayım şurada. Birazdan çıkacakmış. Hemen şuna bir push'unu alalım hızlıca. Bu adam rest alacak muhtemelen ama TP'si varsa sıkıntı. Warwick canım %50 olduğu için bana yine gelmeyi tercih edebilir. Bir plate alayım çıkayım.
Nereye ilerleyeyim?
Tamam burayı zorlamanın manası yok. Bana bir lifesteal lazım dediğim gibi. Hemen gideyim şuradan. Aa, alamayacağım. Dur. Biraz beklemem lazım. Dolan var zaten üzerimde canım dolar, sıkıntı yok. Warwick de gelirse gerekirse kaçarız. Flash'ım yok gerçi ama dur bakalım. Arabalı minyon. Üzerime alayım koridoru.
Ruhumu kaybetmedim.
Riskli pozisyonda kalmayalım. Çalınan bana bir QR atmak isteyecektir. O yüzden asla böyle çalıların yakınında oynamıyorum. Q'sunu boşa attı. Tamamdır. Güzel. Arkadaşlar Q'sunu atsaydı zaten can yenileyemeyecekti. O yüzden de Ignite'ı direkt erkenden saldım adama. Hani can yenileyemesin. Fazla yaşayamasın diye. Tüh. Plate'i erken patlattık. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şöyle dostlar. Hani o anda hani düşünemedim, lütfen kusura bakmayın ama hani yapabileceğim çok bir şey yoktu o pozisyonda. Hop. Şunu atlarsam yetişemezsin sen bana. Ultim var mı? Yok. Let's go. Şunu erikleri diyelim. Ultin yoksa seni keserim.
Tamamdır. Ultisi gelmiş olabilir. Korktum biraz abi açıkçası.
Kendi yönümü belirle.
Normalde keserim ama ne gerek var. Hani bir shutdown daha vermek istemiyorum bu çocuğa. Ne yapıyor bu? Hop. Ah be, dodge'layamadım. Biraz ben de flash attım. Tahm Kench geldi. Ay, ölmeyeyim burada. Hop. Eğil kaçtım. Bir dive girişim var bana. Tamam, şuraya hemen pushlayayım gideyim ya ben. Tamamdır. Yeteneklerimi attığımızca pushladım. Bana dive girişim olabilir. O yüzden hemen geri çıkmam lazım burada.
Ufukta nasıl bulacağım?
Şurada resetimi alayım. Ay, gerçi base'in bozabileceği pozisyondayım ya şu an. Sylas bana mı yürüyorsun? Gel kanka o zaman. Tamamdır. Q'sunu boşa kullandı. Q'su boşa kullanırsa hasar atamaz. Tekrar ediyorum. Geri çıkmam lazım. Ay. Hop. Güzel.
Uzun zamandır yollardayım.
Oy, adam yalnız ne tilt olmuş be. Adam ne tilt olmuş be. Flash'ın boşa gitti kanka, geçmiş olsun. Warwick çar. Warwick'siz sen maalesef oynayamazsın. Ben dive'a hani Warwick'te geliyorlar zannettim. Warwick yoksa zaten Tahm Kench bir hiç benim için. Buradan direkt vahşi bitirmemiz lazım ya bizim.
Ellerim
O lifesteal alırsam çok free win zaten maç bizim için. Warwick'i üzerime çekiyorum ve Warwick'e ölmüyorum arkadaşlar. Bu maçın kazanıldığı anlamına geliyor zaten bizim açımızdan, bilginiz olsun. Hani bir top lane oyuncusu olarak eğer bunu yapabiliyorsanız zaten siz maçı kazanmışsınızdır. Takımınız kaybediyorsa bırakın o takımınızın hatası olsun. Hemen şuradan bir resetimizi alalım. Karaman'ın verdiği kalkanla bu arada çok hayatta kaldık. Bakalım. Engellenen hasar 1254 arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu aldık. Lifesteal'i aldık. Bir tane uzun kılıç alayım mı? Can potu. Kalsın can potu üzerinde ya. Dediğim gibi lifesteal'e ihtiyacım var. En azından can potta canımızı dolduruyor bir nebze de olsa. Doğru stratejiyle gördüğünüz gibi karşınızdaki adam 0-7 gidebiliyor. Ben çok mu playmaker'ım? Hayır abi. Gördüğünüz gibi tabii ki yani Riven'a aşinayım ve ben kötü oynadığımı düşünmüyorum şahsen Riven'ı. Bence Riven'da iyiyim. Birçok insanı gördükten sonra daha iyi olduğumu düşünüyorum. Çünkü hani uzun süreler oynadım. Gerçekten belki benim hani binlerce oyunum vardır Riven'la. O yüzden bu kadar elim aşina ama bu halimin kötü olduğunu söyleyebilirim. Onu samimiyetle söyleyebilirim size.
bunca
Çünkü bir zamanlar harbi yani böyle box box gibi oynardım ve idolüm de o adamdı zaten. Onu da söyleyeyim. Ama Riven ilginiz varsa mesela Kesping'e uğrayabilirsiniz dostlar. Caner güzel efendi bir çocuktur. Güzel de Riven oynar. Kesinlikle tavsiye ederim. Report mid mi? Ne alaka?
sahibinin aynasıdır.
Tamam. Hemen geri çıktım. Kalkan hasarını çok güzel absorbe edebiliyorum. Bir de üzerinde kararma var zaten. Can da yenileyebiliyorum. Rahat rahat oynuyoruz topta. Ama Warwick SS'lerde, o yüzden şurada bir can çekeceğim. Ben bu adamın bir golemini çalalım. Gayet güzel bir şekilde golemi çaldık. Warwick bana gelirse oynarız. Ultisinin kötü kullanması ölümüne neden olur, onu söyleyebilirim. Yani Warwick bana ultisiz gelemez zaten. Hani gelirse ölür, öyle söyleyeyim. Takımda pinklerse eğer yani Warwick ulti kullandığında çok tatlı olur bizim için. 1200 altın. 1200 altın sonra paşa biziz arkadaşlar. Biraz minyonda gerideyiz sadece, onu toparlamamız lazım. Onu da hallederiz.
Kendi yönümü belirle.
Orman kempi ala ala şey yapabiliyorsunuz. Dakika minyona yaklaşabiliyorsunuz. Tahm Kench %50 canla burada durmaz arkadaşlar. Dive yiyeceğini biliyor çünkü. Arkası vardı diyecektim ki Ziggs çıktı. Şurada bir Ziggs'i baitleyebilirim aslında. Bana doğru bir muğlasana Ziggs. Burada görüş var mı bilmiyorum.
Ufukta nasıl bulacağım?
Direkt one shot'ı koyarım zaten, 0-4 gidiyor. Tamam, Tahm Kench burada. Ziggs piyasada yok.
Hemen şöyle bir ufak güzel. Hop çıkalım geriye. Tatlı. Ulti ile beni almaya çalışıyor şu an.
Hatalarından ders al. Başka yolu yok.
Tamamdır. Ben de fast combo'yla güzelce bir erittim arkadaşı. Tarih patlatıp çıkacağım. Hop. E ile de kalkana tutturduk hasar. Gayet tatlı. Bu kuleyi alırım herhalde ya. Şu an takım bana ihtiyacı yok arkadaşlar. O yüzden gitmiyorum. Yani takım çok güçlü.
Her şeyin netleştiği.
Top'ta kendi gücümü kullanarak çok daha rahat bir win elde edebilirim. Ha baktım takım trollüyor. O noktada işte adamlara dahil olup bir şeyler elde edebiliriz. Hani fight falan kovalayabiliriz ki flash'ım döndüğü pozisyonda benim team fight'ım çok güçlüdür arkadaşlar bilmeyenler için. Bu arada skill'lerimi basıyorum. Sebebi pasifle birlikte kuleye ekstra hasar çıkartıyorsunuz.
Uzun yollar.
Şöyle bir görüş al. Resetini al ve süper abi. 160 farm dakika 18'de 8-2 mükemmel bir skor. Rakibimiz hatalı oynadı. Biz değerlendirdik. Diyebilirsiniz Tahm Kench kötü oynadı. Sizin de karşınıza böyle adamlar geliyor arkadaşlar. Tabii kötü oynayacak yani. Siz de bunu değerlendirirseniz benim gibi çok rahat bir şekilde scale olabilirsiniz.
Ellerim kanlı.
Botta bir olay olmuş. Ben zaten top otoban yapmıştım. Artık maça dahil olma vaktim geldi. İki eşyayım hatta 2.5. Karabalta bittikten sonra çok fena işler yaparım. Supportumuz Hwei'ymiş. Sylas'ımız çok güçlü. Yani Sylas'la oynarsak muhtemelen herkesi keseriz.
Geç.
Bir ejder var. Hemen bottan push alalım. Ben bir geçeyim. Şurada bir görüş alayım şuralarda. Bu adam ejder'e başladı bu arada. Vay, vadi tercih etti. Tamam, beni görüyor mu bu adam? Niye çıktı beni görür görmez?
Nereye ilerleyeyim?
Arkasını görmüyorum, o yüzden Warwick'i dalmayacağım. Aha. Oha.
Sözün bittiği yer.
Hemen bir tamam. Okey. Flash mı olduğunda işte böyle oluyor dostlar. Gel bakalım sen.
Duraksama.
FF geldi rakipten birazcık maalesef. Tamam, çok kule altına girdi yani oraya artık hani zorlamanın manası yok. Bu arada exhaust mu geldi bana orada, damage'ım bir kısıldı sanki. Tamam, ben o zaman bottan gideyim destek vereyim çocuğa. Elinizde güç varsa arkadaşlar maçı hızlıca bitirmelisiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Yani şu anda mesela dakika 20'de maçı bitirmek için aslında şunu diyebilirim. Ben bir içerik üreticisiyim. Ya kardeşim dur maç biraz uzasın da içerik çıksın bize işte.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
30 dakikalık video çıksın falan. Yok abi, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben sizi yanıltmak istemem, anlatabiliyor muyum yani? Size verimli olmaya çalışırım. Hemen bu arada şu gidiyor. Ay Allah'tan. Orada çünkü bayağı 5 kişinin arasında kalacaktı. Ben takip ediyordum tam. Warwick Hwei'yi kovalıyor. O iyi ultisini kullandı. Tamam, Warwick öldü.
Kendi yönünü belirle.
Kapatın Warwick'i. Nerede Warwick? Şuradan kaçacak gibi hissettim niyeyse. Ejder'e mi gidiyor? Neredesin lan Warwick? Herhalde arkaya kaçtı, base attı. Tamam, Ejder aldıralım abi, sıkıntı yok. Taptan Tahm Kench bir kule alıyor. Yani tatsız hedef ödülü kuleyi vermek istemem. Ama adam bizim botta yaptığımız oyunlara güzel bir cevap vermiş oldu. Warwick burada. Hop. Gel bakalım kanka. Tamam. Gayet güzel bir şekilde kombomuzu attık. Şurada resetimizi alabiliriz. Hemen karabaltamız da bitti. Bizim için harika. Sojin çok sevdiğim bir eşya ama karabalta çok daha güzel bir eşya arkadaşlar bu maç için. Hani bana kalsa her oyunda inanın Sojin alırım. Bak hiç fark etmez.
Hatalarından ders.
Tank olsun, kırılgan olsun, Sojin. Abi mükemmel bir eşya çünkü. Ama troll olur niye yani? Hani maç kazanmak istiyorsan Sojin alma. Keyif almak istiyorsan Sojin alabilirsin. 3 eşyayız. Dakika 20 zaten ne kadar güçlü olduğumuzu anlayabiliyorsunuz ki aldığımız eşyalar da ucuz eşyalar değil. Buradan sonra bir ölü adamın dansı mıydı?
Bir amaç için.
Ölü adamın zırhı mıydı? Neydi lan bu eşyanın ismi? Tamam. Üzerinde lifesteal var. Şu anda hani Tahm Kench istediği kadar oynasın. Beni kesme ihtimali 0. Sadece W'mu bekletmem gerekiyor bu adama. Hani adam W'sunu kullandığında aynen bunu yapmam lazım.
Bay bay. Ağır yara bile almadım gördüğünüz gibi. Hiç gerek yok yani. Adam çok geride zaten maçta. 0-9. Bu arada Hydra W kombonuz var arkadaşlar. Şimdi az önce bastım. Şimdi Hydra'm dönsün, tekrardan göstereyim sizlere. Yani bu çok güzel bir kombodur. Bilginiz olsun. Bakın şimdi mesela Hydra W yaptım. Ve cancel'lamış oluyorsunuz bu yeteneği. E zaten hani bilmeyenler için Riven'daki bütün yetenekleri cancel'layan yeteneğiniz. Her zaman mesela E ulti yaparım. Hiçbir zaman benim direkt ulti bastığımı göremezsiniz. Pozisyon müsait değilse tabii ki, yani R basmam gerekiyorsa ve E yoksa el mahkum basıyorsunuz ama onun dışında R'min animasyona gireyim. Hayır. Bırakın R animasyona girmesin. Plate'i aldım. Tamamdır. Şurada ignorelayarak bu çocuğu şey yapabilirim. Ultisi yok zaten biliyorum.
Nereye ilerleyeyim?
Tamamdır. Adam yeteneklerini de dodge'ladık. Gel kanka. Çektiğim cana bak. Onu da ağır yara alması lazım da almadı. Tamam da W'su dönecek. Gayet güzel. Hop. Kanka direkt flash bastım be Allahsız.
Amacımın farkındayım.
Ama ben seni keseceğim muhtemelen. Tık, Ignite'e koydum. Ah be. Çok zamansız geldiler. Aa ölmedi herif. <laughs> Ben Ziggs'i kesim zannediyordum. Yani dostlar bu yaptığımız şımarmaktır bu arada. Hani maç kazanmak istiyorsanız bu hareketlerden kaçının. Ama ben birazcık işin hani keyif kısmına da geldim. Bak limit test yapmak istiyorum. Riven oynuyorum abi. Hani Riven gibi bir char'da bunu yapmayacaksam nerede yapacağım? Ha tabii ki benim bir de kazanma gibi hevesim yok. Ben şu an maçı kazansam ne olur, kaybetsem ne olur umurumda değil. Ama siz de maç kazanmak istiyorsanız kesinlikle bu hareketleri yapmayın. Bunu satarsak şuradan bir cooldown'un zırh mı? Şunu alsak. Bunu satıp bunu alsak mantıklı, tamam böyle iyi. Flash'ım döndü, artık takıma dahil olabilirim yani bir fight başlatıp hızlıca abi Vayne'le mesela Nami'yi one shotlayabilirim.
Uzun zor olduğu yollar.
Hatta şöyle yolda giderken bir kuş alan kesip 16 olalım. All-in attığımızda direkt attığımız yer erisin abi. Ziggs, Nami, Vayne bu üçünün herhangi bir ikisi yan yana olduğunda direkt flash'la araya dalıyorum abi. Tamamdır, burada 16 olmam kaç var yüzde? 1-2 tane minyon lazım. Şu midden gelecek minyonları alayım, sonradan 16 level olarak fight'lara dahil olabiliriz. Şu an Nash alınması lazım. Takım hata yapıyor, onu da söyleyeyim, bu satıştır.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Hop. Tamam 16 olduk, gayet tatlı bizim için. Ama takımın yaptığı hatadır yani. Bu maçı uzatmamaları lazım şu an. Bu adamlar scare olur. Vayne var karşıda. Ziggs de yoran char'lardan birisidir, onu söyleyebilirim. Belli bir noktada gerçekten maçı bitirtmez size. O yüzden şu Nash'i alalım hemen hızlıca ve maçı bitirelim. Mesela hiçbir karakter benim buraya açıldığımı göremezsiniz arkadaşlar ama bu Riven. Açılırım. Hani Riven bu hareketleri yapmaya müsait bir char yani, onu söyleyebilirim size. Mesela Singed oynasam asla. Çünkü Ghost ultim gitti az önce. Bakın onu söyleyebilirim. Ghost ultim az önce gitti. Ama Riven rahat.
Kendi yönünü belirle.
Çok mobil. Hemen gelelim, hemen şurada görüş alalım ekstra. Tamamdır. Görüşümüzü aldık. Adamların görüşünü şurada bir kıralım.
Elim kanlı.
Tamamdır. Bir yaklaşsanıza ya, bir size oyun yapayım. Tamamdır. Bahsettiğim buydu. Ulan Vayne. Ulan Vayne gider ayak beni bitirdin lan Vayne. Lan bırakın gideyim. <laughs> CC chain'e soktular beni zibidiler. Ama takım toplar. Sıkıntı yok. Burada maç bitsin de kurtulalım. Warwick oynamaları lazım. Güzel. Sylas'tan güzel. Tamam tatlı. Tahm Kench de öldü. Nash al veya bitir direkt bitir. Tamamdır. Bitirmeye gidiyorlar arkadaşlar. Gördünüz zaten çok güzel bir all-in attık. Exhaust yine bana geldi galiba. Her şeyleri bana atmalarına rağmen Riven'la Vayne'i nasıl one shotladım kendiniz gördünüz. İşte Riven bu hale geliyor. 14 kill almanıza gerek yok. Bu kadar item olmanıza gerek yok. Bir item eksik olsaydım da aynı hareketi yapardım. Sadece işte örnek veriyorum, Vayne tek yemezdi. Canı şu kadar kalırdı. Öyle söyleyeyim. Hatta tek yiyeceğinin de garantisini verebilirim ama <laughs> bir şey diyemiyorum şu an. Nami zaten one shotlanan bir karakter. Ziggs falan çok güzel pozisyondu. Warwick olmasaydı oraya oynardım. Ama yine de güzel bir play oldu bence.
O da bitirilebilir maç ya da ne çalın bari bitiremeyecekseniz. Neyse sıkıntı yok. Maçın uzaması benim işime gelir. Ben severim. Keyif alıyorum yani. Sojin gideceğiz. Şuradan uzun kılıç alarak başlayalım. Riven'da bu arada dostlar hani olabildiğince anlatmaya çalışıyorum ama hani Riven'ın komboları çok anlatılabilecek kombolar değil. Yani izleyerek ve anlayarak karakteri çözebilirsiniz. Benim mesela o yüzden susmam bazen gerekiyor çünkü çok fazla hareket yapıyorum o sırada. Anlatırken dikkatim dağılıyor. Şu anda bekleyelim. Burada muhtemelen görüş yok. Bir gelirse arkadaşlar üzerine direkt atlar, oyun atarız. Bak Nami geliyor mesela. Şu an bakın Nami ölecek az sonra. Neredesin lan Nami?
Bu yalnız.
Gördüğünüz gibi one shot'ı koydum. Çok fast komboyla. Adama hani hiçbir şey yapma imkanı vermiyorum. Şuradan bir geçeyim, belki Vayne falan gelir. Tamamdır. Zaten ultimi bekleme süresi çok kısa şu an. Ah, Riven Vayne arkamda. Geldim.
Uzun zamandır yollardayım.
Takım hadi. Vayne nerede lan? Aa, Vayne mid'e gitmiş. Kanka o ejderi çalsan ne olacak ya? Kurban oldum. Bir de ejderi ben aldım daha komiği ama yine de çalsan ne olacak? Ben anlayamadım ki seni yani. O ejder için girilmez oraya.
Ruhumu kaybetmedim.
Tamam. Güzel deneme benim için. Tamam, bu tatlı. Ziggs. Bir ulti salladı. Hemen biz Ziggs'e yetişelim.
Şüphelerini geride bırak.
Eh, geçemedim inhibitörden. Baron mu bitiremem. Aa, ne yapıyorsun sen burada? Abi exhaust mı attın cidden bir canlıyken? Hop, yemedim değil mi onu? Tamam. Kanka yordun beni ha. Zibidiye bak. Ne yapıyor bu? Bir oynayın bana, CC atmasın bu. Ah, W kaçırdım. Hadi bir şeyim kalmadı. Tamam. Vayne geldi. Oğlum bu nasıl maç ya? Salın artık lan. Koş koş ölüyorlar ya ruh hastaları. Ama keyif aldım.
Kendi yolunu belirle.
Zevkli. Umarım sizler de izlerken seyir zevki sunabilmişimdir. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle bir keselim çıkalım. Gayet tatlı. Ve maçı burada bitirebiliriz artık. Vallahi maçta yeterince şov yapmış gibi bir şey oldu dostlar istemeden. Yani Riven mekaniklerimi göstermiş olduğum gibi bir şey oldu. Sevdim. Teşekkür ederim. Emeği geçen herkese. Riven'a da işte az çok elimiz hakimdir diyelim. Birazcık iyi oynarım yani. Ve geldik tabloya dostlar. Bakalım en sevdiğim ekran. Bota bir sakin kaldı verelim. Bence iyi oynadılar. Hesabı da gümüşe çıkartmışız arkadaşlar. Bu arada hep altınlar gümüşler falan geliyor. Düşük elo olduğumuzu zaten söylüyoruz. Yani çekindiğim bir şey değil. Nick'i de arata çok rahat bakabilirsiniz. Hani bunu da bazen soruyorlar işte. Hani ben düşük elo oyuncu olduğum için değil, dikkatim çok fazla dağıldığı için ve düşük elo'da daha rahat oyun oynayabileceğimiz, öğreteceğimiz şeyi daha rahat öğretelim diye burada oynuyoruz. Bilginiz olsun.
Hatta yüksek elo maçlar attığım ve full odak oynadığım, hani çok fazla maçta konuşmadığım bir ikinci kanal açmayı planlıyorum. Onu da duyurusunu şimdiden yapmak isterim. Hatta ufaktan onun planları da yapılıyor. Bilginiz olsun yani, bol bol benden yüksek elo maçlarda göreceksiniz. Ama şu anlık hani video konseptimiz genel olarak orta ve düşük elolarda eğitici içerik şeklinde devam edecek. Bunun da bilgisini vermek isterim. 50K hasar atmışız, 16.000 altın kasmışız. Zaten hani oyunda hani bayağı bir etkimiz vardı. Bir tane bir honor gelmemesi beni üzdü. Ayıp lan size.
Kendinize gelin lan baba.
Böyle dostlar, tabloyu gördünüz. Oyunda bence son derece zevkliydi. Yani ben çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken o seyir zevkini almışsınızdır. Bir şey diyenler olacaktır eminim. Riven ben oynayınca bu kadar vurmuyor. Öğrenince vuruyor dostlar, inanın. Kesinlikle tavsiye ederim Riven oynamanızı ama düşük elo'daki bir oyuncuya bunu söylemiyorum. Minimum Zümrüt, Elmas elo'daki oyuncular için bu lafım. Yoksa lig atlamanızı geciktirirsiniz. Önemli olan oyun bilgisidir. Riven çok zor mekanikleri olan bir karakter. Ve siz hani zaten halihazırda oyun bilginiz çok fazla yokken bir de Riven öğrenmeye uğraşırsanız Riven'ı mı öğreneceksiniz, oyunu mu? Tatsız olur. O yüzden tavsiyem oyun bilginizi geliştirin. Sonra Riven'a geçin. Söyleyeceklerim bu kadar. Lafı daha fazla uzatmayalım ve bugünlük bizden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.